Lan 15-20 kişi var.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber Battle Royale oynuyoruz. Arkadaşlar daha yeni oyundan attı. Şu tepeye bir bakın. 30 kişi AFK. Arkadaşlar buraya atlıyoruz. Bizim takım buraya atlasın. Lootumuzu yapacağız.
Abi
Hızlıca geçeceğiz oraya.
ya havaya bakabilir misiniz lütfen? Bir havaya bakabilir misiniz?
Abi şöyle ben bir şuraya inişimi yaptım. Güzelce bir. Silah bulamadım. Silah beni kovalayan var. Ama yakalarsa fena olur ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bekle lan. Kanka Emre. Vur aga, vur aga, acıma acıma.
İki kişiler kanka.
Fatih. Fatih havadakilerine baksana kanka.
Kanka geri kaç oradan. Abi oyunda çok lag var arkadaşlar. Biz yavaş yavaş geçelim oralara. Ama çok bıçak atıyorlar arkadaşlar. Kaçanlar çok var. Ne diyeyim size? Çok kaçan oluyor aynen. İçeride mi? İçeride mi?
Kanka yok yok. Lan içeride içeride.
Beni kandırmayacaksın bir daha. Çocuk adam.
Kanka ses vermedi.
Şu kutuyu açalım. Bıçak atanlar var. Hemen oraya geçelim. Emre, Apo, hep Fatih hepimiz oraya geçiyoruz. Çabuk arkadaşlar.
Kanka bana adam geliyor.
Yanımda yanımda 3 kişi var böyle.
AWP'yi alayım. Öf. Yürü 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 yürü.
Bir şey kalmadı kanka zaten.
Yürü. Kutulara hiç uğraşmayacağım. Geçeceğim direkt oraya. Hiç atıp atıp düşüreceğim.
Kanka geçtiğin yerde de avcı var. Avcı yeleği çıktı lan.
Arda orada adam var. Dikkat et kanka oraya girerken.
Böyle burada bir kişi daha var.
Arda bekle beraber gidelim.
Emre gelsene.
Geliyorum.
Adam siz neredesiniz?
Telefon. Buradayız. Abi şu lootlara bak.
Hangardayız. Büyük hangar.
Ben harabedeyim.
Oha.
Böyle 20 kişi kaldı.
Lan çalma çalma. Terbiyesiz adam.
Ben yarım saat taradım adamı ne çalması. Oha. 50 kişi inmiş aynı anda.
Geldi geldi. Yo ödeştik.
Lan bakta kaldı lan adam.
Onda çok güzel loot vardı.
Abi hiç kimsede loot yok ya.
Abi.
Oğlum hepsi AFK lan.
Abi çekilin çekilin.
AFK'lara loot vermemiş oyun.
Benim harabe boş. Full.
Beyler adam var.
Arda canı bir lan.
Arkanda var Emre, arkanda var Emre.
Tamam kanka.
Millet ne kill aldı be. Rıza mı?
Millet vallahi çok kill aldı.
Burada adam vardı, canı bir de o adamın.
Abi vallahi ben şu polis çekerim. MM az. 9 MM varsa. Yok abi. FNFL devam edelim de karambitimi alayım. Abi burada aha.
Hop yat aşağı. <laughs> Anam kıyamam ya. Abi çok çok böyle şey olmuş. Loot yok.
Eğer kaç killiniz var?
Ha bir.
Benim 2 kilim var. 2 kilim var da. Apo nereye düştün? Nereye gittin lan?
Ben Hayabili'ye geldim kanka.
Benim slotlar. Apo kaç kilin var?
2 kilim var kanka, bir kişi daha var burada.
Benim 6 değil.
Ey bu AFK kalanların hepsi şurada mıydı?
Kaç kilim var Fatih?
Abi arkada ya, bu adamlar iyice arkadaydı.
2 kill var, ne altısı ya.
Aha bak burada.
Çok güzel killer aldım yalnız.
Burada.
AFK vurmadım.
Nerede kanka adam?
Ben aldık kanka.
Ha burada.
2 kişinin arasında kaldım.
Eğer oyunda çok kasma var.
Aynen aynen aynen. Şu taş arkası geçti.
Adam kaçıyor kaçıyor.
Şu taş arkası geçti.
Tamam kanka gördüm o adamı. Kaçıyor.
Adam kaçıyor kaçıyor kaçıyor. İyice kaç, tamam.
Sorun değil kanka, nereye kaçacak?
<laughs> Ya ağlatacağız zaten, ağlatacağız.
Alandayız.
Kovalayalım mı?
Kovalayalım kovalayalım aynen. Ben bir zırh basayım, kendime döneyim. Ha bak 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 bak.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Ben çok...
Zırhı yok.
Abi. Tamam. Göster babana. Ya çalma.
Emre candan yiyor, helal.
La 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 la. Aç o zaman.
Oha o ne lan? Kim süpürdü lan onu?
<laughs>
<laughs>
Fatih.
Baktım şak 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 şak.
<laughs>
Debs. Lan bari 7.62 bırakaydınız lan.
Şunu alayım ya, şunu yerine.
Yoktu ki, Arda almış hepsini.
Aramızda 1000 metre var.
Abi buradan daha karakoluna gidelim. Daha karakolun dağında adamlar %1000 vardır. Ya da alana mı
Kardeşim
Kanka
Kanka gelin ya.
gitsek?
mermim yok.
12 5 12 556
Alana mı?
İki kişi.
gel. Gel 12
Hani nerede?
Ben kalla aman AWP ile
556.
Abi bu adamların hepsini öldürdüler mi bunlar ya?
Mehmetçik buldum.
Şaka gibi.
Evet öldürdüler oğlum.
Ama nasıl bıçak diyorlar?
O öldürenleri de biz öldürdük.
Lak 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 lak. Bıçaklar ben bir bakıyorum sağ üstte.
Öldürenleri de.
Bu silahtan çok bıçak vardı.
Oğlum 30 kişi kaçırdık orada ya.
Ne yapalım, silah bıçak silah yok.
Kanka orada ben 3-4 kill almam lazımdı ya.
Bir UTS bulsaydım var ya.
Ben
Ah, ağlatırım ağlatırım.
Lan.
şurada sniper kasasını açmışlar.
Ben AWP'yi çalacaktım ya.
FNFL var, gel burada gel. Gel burada FNFL var, gel Emre.
Lan transform dürbünüm gitti.
Kanka eyvallah.
Yere bırak al.
Yer at yerinden al kanka.
Silahı yere bırak al.
Transform dürbünü aldım.
Vallahi mi? Ver lan.
Vallahi <laughs> benim için.
Alamaz oğlum ya. Senin dürbününse kendine ait dürbün alamaz.
Kanka bak.
Kanka yanlışlıkla yere koydum ben.
Kanka silahı yere bırak. Emre oyun kasıyor şurada şurada. Hangarda.
Fatih kaç kere?
Yok kanka gitmiş dürbün.
Arda.
Ulan Arda düşersen kurtarma.
Ben kaçtım valla. Oyunda çok kasma var.
Abi şu adam arkaya kaçtı. Şuraya kaçtı.
Benim yanıma gelebilir misin ya?
Vur lan şunu Fatih.
Oh.
Lan beni kurtar, beni kurtar. Canım yok Arda çabuk. Arda canım yok.
Lan can yokmuş gerçek. Ben de sanıyorum 3-5 can vardır diye.
O 10 canım var.
<laughs> Tutu bıraktı verme ha çocuk adam.
Ben de iyi kaçtım ya.
M4'ün mermisi bitti. Vuramadım adamı. Tamam loot senin olsun kanka. Eyvallah.
Sana 12 tane mermi attım ya. Yetmedi mi?
Oh.
<laughs> 12 kanka yetti. Adama 2 tane sıktım ondan sonra öldüm.
111 tane 762 var.
Ha iyi o zaman.
Çok iyi.
Ulan birkaç tane at lan.
Aa,
Ulan salın bari onu ben alayım.
adamda hiçbir şey yokmuş ki.
103 tane var kanka.
Abi benim ses geliyor değil mi? Biraz bir cevap verseniz bana.
Geliyor geliyor geliyor. Adam vuruyor, adam vuruyor. Kaç kaç kaç. Lan sis at, sis at.
Benim de ikinci baygın.
Abi şuradan çıkıyor. Emre Allah belanı versin. Çok pis söylüyorsun oğlum. Bekle.
Nereden çıkıyor işaretle?
Emre, Emre.
Öldüm kanka ben.
Nereye gitti? Nerede sıktı da o adam?
Tepeden tepeden.
Kanka dağdan sağda dağdan.
Aha.
O değil sağında vardı bir de.
Has
Oğlum bu adamda kar var. İçeriye girin.
Adam MS vurdu bana.
Oğlum mermi yüzüne öldük ya.
Abi kaç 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 kaç. İçeri kaç, içeri kaç. Fatih canı sıfır. Abi senin de sıfır.
Gel Hayabile'ye gidelim mi? Hayabile boş. Acilen oraya gitmemiz lazım.
AP kim aldı lan?
Harabeler. AWP zaten bendeydi. Artıya bastı.
Ya niye artıya basıyorsun? Mal mısın ya?
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma.
Adam geldi aga.
Zırhı yok, zırhı yok.
Adamlar nerede?
Fatih önünde.
Nerede lan?
Lan Fatih burada, vur şunu.
Göremiyorum adam. Göremiyorum.
Adam öbür adam var.
Kör kör kör.
O helal senin.
<laughs> Fatih ne yaptın lan sen? Aha.
Fatih yine kill çaldı.
Evet arkadaşlar biz öldük bu arada. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Ben de 762 200 tane var kanka. Alsana.
Üf. Bende MPT var.
Annem Mehmetçik Pro var bende 60.
Ulan bir 5 mermi vermediniz var ya mermi uğruna öldüm.
<laughs> Ben bir bakıyorum Emre bir bayılıyor bir kaldırıyor.
Sıfır mermiyle dolaş. Oğlum ben orada mermi bakıyordum bir baktım çat çat vurdular.
Tamam sessiz olun.
Bir şey diyeceğim. Sol aşağı bir bak, 556 deposu var. Adam geliyor.
Tamam ses sus.
Beleşkil.
<laughs> Oh. Oh 210 tane.
Güzel.
Zırh al, zırh al. Ne olur ne olmaz.
Aga size geleceğim diye ben de öldüm ya abi.
<laughs> 4 kişi.
Tamam.
İnşallah takım değildir var ya, o duacıyım. Kanka lan.
Nereye gidiyorsun kanka?
Arda senin sadece şu anlık sessiz olmam lazım. İstiyorum.
Sessiz olamam.
Ses geliyor mu?
Gelmiyor.
Tamam.
Bir de rakibinin hepsi dörtlü takımmış.
Ne güzel ikinci oluruz beleş.
Vay 3 3.
Ne güzel oğlum, ben ölürüm.
Oğlum öyle daha kötü olur. İkinci oluruz.
Hayır, zaten öleceksin de.
Yani ikinciliğe
En azından ikinci olarak öldür.
aynen.
Sessiz olsanız daha güzel ölürüm.
Ha uçağın arkasında bak.
Adam bak yolda. Yolda adam.
Uçağın arkasında.
Lan yolda yolda bak. Heh. AFK.
Oha maçın başından beri orada mı duruyordu o?
Lan.
Biraz havaya kaldı lan. Havaya kaldı. Düş.
Ya yakında öldürürsün ya.
Ne yapıyorsun lan?
Yürü biraz yakınlaş. Attı. Gitti.
Kayboldu.
<laughs> Gitti.
Gitti.
<laughs> Adam ışınlandı.
Bendeki şans da bu.
Abi Zula var ya iyice cıvıttı iş ha. Zula iyice işi cıvıttı arkadaşlar. Zaten şu rank düşme işi benim sinirim geldi geldi arkanda.
Bana sus. Rankına başlayacağım senin ya, bir sus.
Bu ses neydi lan?
Sus. Vallahi söylerim bak sana. Rank işine başlayacağım şimdi sen.
Adam önünde lan.
Tamam lan susun, görüyorum.
Sessiz ol lan.
Ananı avradım. Ulan yerim hiç korumalı. Evet korumalı.
Arada kaldım.
Yalnız bir kötülük var.
Arada.
Hiçbiri takım değil. Ne yapacağım?
Gidiyor gidiyor kanka.
Bırak bırak sal onu.
Sal vur.
Ha, onlar birbirini vursun.
Vurun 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 vurun.
Sık.
Aferin size ha.
Tam kanka bas canı sıfır onun.
Sen ya dur dur. Ya dur dur.
Alan ondan söyleyeyim.
Alan zaten bizde bizde.
Adam bende. Bak. Ben hemen şöyle koşu veririm. MP'm de var.
Aynen aynen.
Göster.
Mantıklı.
Bebeğim aşkım. Bal tanem göster. Yavrum.
Oğlum hırsına mı alacaksın? Tövbe estağfurullah. <laughs>
Rakiple aşkımız bu işte.
Oo helal lan. İnşallah bir al.
İyi kanka.
M6 vericisi var zaten.
Biliyorum bebeğim, sessiz. Aşkım sessiz ol ama. Hadi gel canım, hadi seni bekliyorum bekliyorum gel. Bak gerçekten vurmayacağım, gel.
Yalan söyleme bari.
Sana şuradan bir HS daha yok mu? HS çakıyormuş böyle derken.
<laughs>
Aşkım rushlamıyorum, gel.
Alan geliyor kanka.
Aa bak geliyor bak bebek. Bebek.
<laughs>
O taş da alan içinde değil. Ne uğraşıyorsun? Hadi o gelecekse MPT'ni hazırla.
Kar headshot atıp gitmeyin.
Tamam kanka sen de.
%1000 sen.
Hadi bakayım.
Sana.
İşte bu. Arkadaşlar Zula'yı bildirin buradan ya.
Bakmadım ya.
Zula'yı bildirin. Bu Battle Royale'i düzeltmeler lazım. Bu arada görüşürüz. 15 like üzeri bekliyorum. Bay bay.